Merhabalar, yeni bir öğrenci programıyla karşınızdayım. Bugünkü konuklarım da iki tane yine. Onlar da şu an aynı meslekten sayılırız. Daha doğrusu bir eğitimci olacaklar bazısı seçim aşamasında. Bu öğrencilerimi tanıtmadan önce ben yine de bir yine ön bilgi vermek istiyorum. Tabii uzun yılların eğitimcisi olunca her kuşaktan hemen hemen öğrenci oldu benim için. Hepsi de çok değerli, hepsi de çok güzel gençlerdi. Bugünkü konuklarım iki tane demiştim. Daha önce ben Güzelyalı Ortaokulu'nda çalıştım ama kısa bir süre içerisinde de Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nda çalışmıştım. Bugün Mehmet Akif Ersoy İlkokulu Ortaokulu'ndan öğrencim Erol var, Erol SERT. Yine ilk İzmir'e geldiğimde Bademler Köyü'nde çalıştığımı söylemiştim. Oradan da Cennet var. Bugün her iki konuğum da onları görmekten çok mutlu oldum. Yine her zamanki gibi güzel söyleşi yapacağız. Onların fikirlerini, uğraşlarını, gelecekle ilgili düşünce ve kaygılarını almak istiyorum. Ben aslında tabii ki kadınlara, kızlara <laughs> öncelik vermek istediğim için ilk sorumu Cennet'e soracağım. Hoş geldin Cennet.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın canım?
Teşekkür ederim hocam. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Tabii ki seninle ilişkilerimiz hiç kesilmedi.
Yok hocam, siz de köye devamlı geldiniz ya.
Ben de köye devamlı geliyorum, görüşüyoruz.
Devamlı görüştük, evet.
Sizleri görünce mutlu oluyorum. Böyle bir programa katılma teklifini kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Hocam ben çok teşekkür ederim. Hem bana böyle layık gördüğünüz için çok sağ olun. Çok teşekkür ederim hocam.
Ne demek, ne demek.
Çok sağ olun.
Ortaokulu sanıyorum 83 yılındaydı.
Evet hocam, ortaokul.
O dönemde öğrencim oldun. Çok iyi, çok efendi, sakin bir karakterim vardı.
Çok sakin. Çok sakin.
Hala o sakinliğim var. Ama çalışma azmine hayranım.
Sakin, evet. Evet.
Çünkü bir mücadele ruhum var.
Evet hocam.
O mücadeleciliğinle sen Bademler Köyü'nde çok zor koşullarda bile hiç yılmadın, başardın.
<chuckles> Ya biz evet.
Şimdi Halk Eğitim Merkezi'nde öğretmensin.
Evet hocam.
Aynı zamanda sivil toplum örgütlerinde de eğitmenlik yapıyorsun. Sanıyorum Denizliler Derneği'nde de onların kilim dokuma eğitimcisisin.
Evet hocam, evet. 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 Evet.
Ben genel anlamda bu şekilde söyledikten sonra
Evet. Açevinde gönüllü okuma yazma öğretmeniyim hocam aynı zamanda.
harika, çok güzel.
<chuckles> Ama yapamadım hocam, bir türlü yapamadım, nasip olmadı.
Kendini tanıtır mısın Cennetciğim?
Ben 70 doğumluyum, 54 yaşındayım. Asıl doğum yerim Aksaray ama ben bildiğim bileli Bademler kültürüyle büyüdüm hocam. 6 yaşından beri Bademler'deyiz. İşte ilkokulu, ortaokuldu, o taş binamızda okudum. Çok güzeldi o binamız. Karşıdaki salıncak hala hocam gözümün önünde.
<laughs> Evet.
<chuckles> Çünkü biz ortaokulda siz ders verirken biz ilkokulda böyle bağırırdık <chuckles> şeyler için. Çok güzeldi hocam. İşte liseyi Seferihisar'a gittim ama yarıda bırakmak zorunda kaldım. Liseyi bıraktım, kooperatife girdim çalışmaya. Oradan da Açık Öğretim Lisesi'ne yazıldım.
Tabii Bademler Köyü'nün en önemli gelir kaynaklarından ve onları dış dünyaya açacak önemli bir alan kooperatifçilik.
Evet.
Rahmetli Mahmut Türkmenoğlu'nun öncülük ettiği, şu an nasıl gidiyor bilmiyorum ama.
Kooperatif, evet. Mahmut Türkmenoğlu'nun öncülük ettiği, kurduğu bir kooperatif. Yani pek iyi değil galiba şu anda hocam. Biz de daha önce ben ikinci kez girdim oraya. Atölyeler sorumlusu olarak girmiştim ama şu anda biz de çıktık. Pek iyi değil ama inşallah düzelteceğiz hep birlikte. Çünkü kooperatif köylünün ruhu demek.
Tabii.
Mutlaka iyi yerlere getireceğiz orayı da.
Ne güzel.
Hocam işte çalışırken ilk açık öğretim lisesi açıldı. İlk yazılanlardan benim 4 yılda mezun oldum. 2,5 yılda mezun olabilirdim ama iş, güç, ev, işte biliyorsunuz.
Tabii. Koşulların zordu biliyorum.
Evet, evet. Ben devamlı eve de destek vermek zorundaydım.
Evet.
Ondan sonra bir yıl dershaneye gittim. Hem çalıştım aynı zamanda. Sonra da Afyon Halı Kilim bölümünü, Afyon Kocatepe Halı Kilim bölümünü kazandım. İşimi, gücümü, 11 yıllık işimi, tazminatımı, her şeyimi bıraktım. Oraya gittim hocam. İyi ki de gitmişim.
Harika.
Benim hayatımda dönüm noktası diyebilirim. Benim için çok iyi oldu hocam.
Çok güzel. Yani bu bir anlamda senin koşullarında biliyorum azmin zaferi diyebileceğimiz güzel örneklerden birisi.
<chuckles> Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Ben de gurur duydum.
Çok sağ olun hocam.
Mücadele ruhunu kaybetmemek çok önemli bir şey. Ve sizin gibi gençlerin hala da toplum için bir şeyler yaratabilme, yapma şeylerini, davranışlarını çok güzel buluyorum.
Evet.
Sonra sana tekrar döneceğiz yaptığın işlerle.
Tamam hocam.
Şimdi Erol'a dönmek istiyorum. Hoş geldin Erol'cum.
Tabii hocam. Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
İyilik hocam, sizi sormalı.
Seninle <laughs> Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nda çok başarılı bir öğrenciydin.
Teşekkürler hocam.
Ben seni ilk gördüğümde, ben biliyorsun biraz proje öğretmeniyim. Sizleri proje yapmaya kandırmıştım.
Evet.
<laughs> Yani işin doğrusu buysa kandırmıştım.
<chuckles> <laughs> Elinize çömlek tutuşturup tost makinesi yaptırmıştınız.
<laughs> Şimdi tabii bir de senin arkadaşın vardı birlikte yaptığınız projemizin adını biliyorsun.
Hı hı, bilmez olur muyum? Çömlek tost.
Çömlek tost. Nasıl yapmıştık onu?
Uzun uğraşlar sonucu çömleği kurutmak için fırınlamalarımız olsun, karidesli deneylerimiz olsun, demirli deneylerimiz olsun, ısı plakası yerleştirmemiz, mercekle ısıtmaya çalışmalarımız derken yaklaşık 2-3 aylık bir süreç olmuştu bizim için.
Ya onu. Evet, o bir TÜBİTAK projesiydi sanıyorum.
Çok da eğlenceli bir süreçti açıkçası.
Çok da güzeldi değil mi? Ya o heyecanı yaşamak her öğrenci için gerçekten önemli bir deneyim. İsterseniz ben kısaca o çömlek tosttan bahsedeyim. Malum tost makinelerinin içerisi teflonla kaplanıyor. Teflon bugün bir sürü mutfak araçlarında, tavalarda, tencerelerde olan bir şey. Bugün teflonun zararları zaten o zamandan ben incelemiştim. Biz o zamandan kaç yıl oldu?
7. sınıftım. Kaba hesapla düşünürsek 11 sene oldu.
11 sene önce, 11 sene önce Çömlek Tost diye bir proje yaptık biz.
Yaklaşık.
Bu projede tost makinesinin plakalarını çömlekten yapalım dedik. Yani bildiğimiz bu toprak güveç dediğimiz o maddeden, hatta Eskişehir'den bir dost bize çamurunu göndermişti.
Destek olmuştu.
Onun üzerine çok önemli güzel deneyler yaptık. Evlere gittik, ısıtma deneyleri yaptık, değil mi? <laughs>
3-4 gün uğraştığımız şekil vermeyle ve ısıtmayla uğraştığımız çömlekler sabahına kırılıyordu.
İçerisine balık pulu bile koymuştuk.
<laughs> Balık puluyla denedik, karidesle denedik.
Hatırlıyor musun?
Isı iletimini sağlayabilmek için metal plakalar denedik küçük küçük, hani çömleğe zarar vermeyecek şekilde.
Meta. Evet.
Mercekle ısıtmayı denemiştik.
Ama finale de kalmıştı.
Birden fazla yol denemiştik. Finale kalmıştı günümüz şartlarında diyelim.
Evet, öyleydi.
<laughs>
Güzel bir deneyimdi.
Çok eğlenceliydi.
Ondan sonra senin hikayen nasıl devam etti?
Ondan sonra 4+4'te işte Mehmet Akif'ten Güzelyalı Ortaokulu'na geçmek durumunda kaldık. Sonrasında İzmir Anadolu Lisesi'ne geçtim. Övgü Terzibaşıoğlu Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. İlk senemde direkt Ege Matematiği kazandım. İstediğim bölümdü zaten. Ege Matematik'ten de bu sene mezun oldum. Ege Matematik'in bana kattığı şeyler yazılım olsun, matematik olsun, formasyon olsun. İstediğim her yöne eğilimimi açtı. Ya gerek yazılım yapabilirim, gerek öğretmenlik yapabilirim, gerek bankacılık, gerek muhasebecilik, her türlü şeyi yapabilme imkanı kattı bana.
Harika.
Şu anda yüksek için hazırlanıyorum.
Harika.
Veri madenciliğinden <laughs> yüksek yapmak gibi bir niyetim var. Umarım başarılı olabilirim.
Ne madenciliği?
Veri madenciliği.
Evet, çok güzel. Ya tabii ki teknoloji artık bugün teknolojiye sahip ülkeler, gücü elinde bulunduran ülkeler. Tabii bunun içerisine bir de yabancı dil olayı girdiğinde Karşı tarafa çok fırsat vermiyorsunuz. Güzel şeyler oluyor. Sen <clears throat> bilgisayar yazılım konusunda da ben zaman zaman seninle görüştüğümde söylemiştim. Yazılım konusunda iyisin.
Elimden geldiğince diyelim.
Önün açık yani sen istediğin her alanda başarılı olabilirsin.
Hı hı. Genel olarak ya benim akranlarım için konuşayım. Kafamıza koyduğumuz her şeyi biz yapabiliyoruz. Çünkü öyle bir nesile doğduk ki hem teknoloji noksanlığını da yaşadık.
Evet, evet, evet.
Teknolojiyle iç içe de olduk. İstediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Azmimiz yetiyor. Ama azmimizi kırıyorlar sağ olsunlar.
Aynen öyle. <chuckles> Canım benim. Azminizi hiçbir zaman kırmayacaksınız.
Evet.
Tabii sen bundan sonra sana gene döneceğim. Başka söylemek istediğin şey olursa. Sen Kocatepe Üniversitesi Halı Kilim bölüm yaptın.
Halı kilim bölümünü okudum.
Aynı zamanda Halk Eğitim Merkezi'nde eğitmensin ve çok sevdiğim Doktor Aysel Gürsoy Hanım'ın derneğinde çalışıyorsun.
<laughs> Aysel Hanım <laughs> benim kursiyerim.
Buradan Aysel Hocama çok selam ve sevgiler.
Merhabalar.
Peki yaptığın örnek çalışmaların varsa onları görsek olur mu?
Var hocam. Varsa tamam çıkarayım. Hocam bu Aysel hocamın ördüğü.
Aa,
<laughs> Aysel hocamın nörolog kendisi.
dokudu.
Evet o dokudu.
Bunu o yaptı.
Tabii tabii hocam o yaptı.
Bravo. Bravo.
İçindeki eli belinde motifi. Hocam kısaca bahsedeyim. Eli belinde motifi Anadolu kilimlerinde halılarına dokunan ana motiftir.
Hı hı.
İlk bulunan motiftir. Ana motiftir. Ya o zamanlar erkeğin üremede biyolojik rolü bilinmediği için kadın üretken, doğurgan, verimli olduğu için eli belinde motif ilk ana motif olarak ortaya çıkmıştır. İkinci motif de koç boynuzu motifidir. O da işte erkeğin üremede biyolojik rolünün anlaşıldığı zaman ikinci gelen motif de koç boynuzu motiftir. Güç ve iktidarı temsil eder.
Çok güzel. Aa, zaten erkek hep güç temsil ediyor ama ne yazık ki kadınların gücünün de farkında değiller.
<laughs> Hocam bu da gene aynı zamanda İngilizce öğretmeni Dilek Hanım'ın okuduğu bir evet.
Çok güzel. Siz resmen dokuma şeysi kurdunuz, değil mi?
<laughs> Hocam en çok istediğim kendime bir dokuma atölyesi kurmak. Bunun yanında da dokuma atölyesinin bir sanat bahçesi yapmak istiyorum. Orada çeşitli kurslar vermek istiyorum. Yani gene sanat kursları, işte ahşap boyama, geleneksel takı, hani böyle geleneksel takı, Osmanlı takıları falan.
Hı hı. Hı hı. Bu takıları da kendin yaptın galiba. <chuckles> Çok güzel.
<laughs> Hocam dışarıdan aldım. Bu da ben dokudum hocam. Bir nazarlık.
Aa, aa, çok güzel.
Evet, duvarda çok şık duruyor hocam.
Harika.
Güzel bir nazarlık. Ben de çok beğeniyorum.
Bunların ipleri tabii doğal ip galiba, değil mi?
Hocam evet bunlar şimdi şöyle hocam kök boya, doğal ip.
Kök boy.
Evet evet doğal boya hocam bunlar. Şu kırmızı doğal boya hocam. Yeşil doğal boya. Lacivert sanırsam değil. Sarı doğal boya hocam.
Hı hı, hı hı.
Bu şekilde cam boncuklarla kombin etmeye çalıştım.
Çok güzel.
Bir de hocam bunu da ben dokudum hocam. Bir yelek. Şöyle göstereyim.
Ha, çok güzel.
Evet, bir yelek hocam. Burada da kuş motifi var hocam. Kuş da özgürlüğü simgeler hocam. Burada da gene çiçek motifleri var. Aynı zamanda da çiçek motifleri şu şekilde olduğu için nazara karşı korunmayı da simgeler.
Çok güzel.
Kötü gelen gözü şu şekilde dört parçaya bölür ve kem gözün şeylerini kapatır hocam.
Çok güzel.
Eksilerini kapatır.
Ya işte Anadolu kültürü ne kadar güzel değil mi? Her şeyde bir anlam var.
Evet. Hocam şöyle ters tuttuğumuzda da şu da koç boynuzu motifi oluyor hocam.
Hala bizlere.
Yani şöyle hocam, bunların çeşitli çeşitli halleri var.
Ha, koç. Erkeği temsil ediyor.
Tabii tabii güç ve iktidar erkeği temsil eder.
Çok güzel. Harikasın.
Hocam bu da gene bir öğrencimin <laughs> Ulamış'ta bir hanımefendinin, Sema ablamın dokuması.
Harikasın.
Evet, güzel bir dokuma.
Çok güzel.
Evet, evet, güzel bir dokuma.
Çok güzel.
Evet.
Ellerinize sağlık, emeğinize sağlık.
Hocam şu şekilde çalışmalarımız da var. Hani daha arkasını keçeyle birleştirdik.
Hı.
O şekilde küçük çalışmalarımız da oluyor.
Hı hı. Çok güzel.
Ben hocam bu şekilde gene arkasını keçeyle birleştirdim. Yani böyle şey, bir telefonu koyup da çıkmak için çok güzel.
Evet, pratik. Çok güzel.
Evet hocam, bu da benim kendi çantam <laughs> içi dolu.
Aa, <laughs> evet, bu da çok güzel olmuş.
Evet, keçeyle birleştirdim. Bunu palzenle yapabiliriz, kotla yapabiliriz kenarını, deriyle yapabiliriz. Hani böyle sonsuz fikirler hocam.
Yaratıcılık işte, değil mi?
Evet, evet, ben keçe uygun geldi, keçeyle yaptım.
Harika. Harikasın.
Hocam bunu kenara alayım.
Harikasınız.
Bu da benim yuvarlak çanta modelim. Çok beğenerek kullanıyorum, evet.
Aa, o da çok güzel.
Ve kursiyerlerim de çok yaptılar bunu hocam.
Çok güzel.
Onları da çok güzel dokuttum.
Harika.
Şu şekilde de buraya da güzel şeyler koydum. Güzel el işlerini <laughs> koydum gene.
Aha, aha.
Bu şekilde evet çalışmalarımız var.
Ellerine sağlık, emeğine sağlık.
Evet, teşekkür ederim. Son bir tane var hocam.
Yolun açık olsun.
Göstereyim mi bunu da?
Ha tabii.
<laughs> Bu Fatma Hanım, kendisi İstanbul Üniversitesi'nde akademisyen. Biz onca bunu Barış Çocukları dedik. Ama sonra Denizliler Derneği'nde dedik ki çalışan el ele veren hanımlar olarak nitelendirdik.
Aa, çok güzel.
<laughs>
Çok güzel şeyler yapmışsınız ya.
Evet, yüz dokuma hocam.
Harika. Artık plastikten, sentetikten uzaklaşmanın zamanı, doğal, bakın bir kültür bunlar.
Evet hocam. Evet, evet, evet hocam. Evet hocam.
Gerçekten ellerinize, emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Evet Erol'cum, neler yapıyorsun şu an?
Hocam şu an açıkçası iş arayışındayım. Bulabildiğim herhangi bir işe girme, para biriktirme, aileme destek olması için para biriktirme amacıyla iş arayışına çıktım. Kendi mesleğim olsun olmasın çok da bir önemi yok benim gözümde. Okul dönemleri açıldığında özel ders vererek bir şekilde kendimi <clears throat> idame ettirmeye çalışıyorum.
Sen matematik öğretmenisin. Tabii ki yani her alanda da açık olmana rağmen kendi alanında Yeteneği göstermen çok daha iyi.
Dürüst olmak gerekirse ben kendimi çok matematik öğretmeni olarak nitelendirmiyorum. Daha doğrusu nitelendirmek istemiyorum. Çünkü öğretmenlerin ne kadar yorulduğunu biliyorum ki kendi haylazlığımı da biliyorum.
Neden?
İlkokul, lise dönemlerinde.
Sen haylaz bir çocuk değildin ya.
Derslerde değildim.
Değildin.
<laughs>
Yani ben seni hep aklı başında bir çocuk olarak gördüm.
Derslerde susuyordum. İlkokulda yine çok ortalama bir çocuktum. Lisede artık haylazlığım zirveye çıktı.
Öyle mi?
Evet, öyle olunca hani benim gibi öğrencilerle başa çıkamayacağımı bildiğim için çok öğretmen olarak nitelendirmek istemiyorum kendimi.
Yok yok. Bir öğretmen olarak ben bunu yanlış buluyorum. Sana bir şey diyeyim mi? Aslında yaramaz çocuklar akıllı çocuklardır.
Hı hı.
Yani her dediğini yapan çocuk da çok verim alamazsınız. Yani güdülemeyle yürür. Yaramaz çocuk bir şey yaratmaya çalışır her zaman. Ben yaramaz çocukları severim. Ama iyi yönlendirilmesi lazım.
Tabii ki.
İyi yönlendirildiğinde gerçekten o başarısını ortaya koyar. Ve ben yabancı dilim var değil mi?
Var. C1 İngilizcem var.
Harikasın.
Ne güzel, ne güzel.
Oo, C1 İngilizce. Şimdi buradan yetkililere ve Milli Eğitim'den değerli birimlere de böyle başarılı, değerli öğrencilerimiz atansınlar. Değil mi?
Dürüst olayım, ben hiç KPSS ile uğraşmadım.
Ama öğretmenliği istemiyor ama başka alanlarda senin gibi öğrencilerin, gençlerin olması lazım. Bu çok önemli bir şey. Çünkü sen Z kuşağı oluyorsun.
Evet. Hı hı. Z kuşağı olarak nitelendiriliyor.
Z kuşağı farklı bir kuşak.
Evet.
Yaratıcılık çok fazla ama biraz onları yönlendirmek de zor. Onlar çok özgürlükçü, değil mi?
Evet. Çok dışarıya dönük yetiştik. Ya gerek internet sosyal ortam olsun.
Ama asosyal de değilsiniz.
Hepimiz içimizde büyüdük.
Asosyal misiniz?
Asosyal kesimi de var. Ya asosyal tamamen bilgisayar, tablet, telefon üzerinden hayatını eve kapanık yaşayan bir kısmımız da var. Çok fazla dışarıya dönük bir kısmımız da var. Ortası asla yok. Hani ikisini dengeleyebilen bir Z kuşağı ben daha tanımadım. Kendi adıma konuşmam gerekirse.
Sen hangisindensin?
Ben daha çok eve kapanık olmayı seviyorum.
Tabii senin de yaşadığın ailede sağlık sorunları, annenin sorunları seni sanıyorum belki bu kapalı olmaya zorladı.
Hı hı. Biraz.
Ben onun etkisi olduğunu düşünüyorum. Allah şifa versin
Teşekkürler.
Amin, amin.
anneciğine. Teknoloji gelişiyor, sağlık sektörü gelişiyor. Sen takip ediyorsun, elinden geleni yapıyorsun ama sen de artık önüne bakıp yolunu çizmen doğru olur.
Planlarım var. Ya iş bulduğum anda birikim yapmamın sebebi önümde bir hayalimin olması.
Yurt dışı, yurt dışı istiyorsun.
Ya yurt dışını her genç ister. Sadece bana özel değil, her genç olarak istiyoruz yurt dışını.
<laughs>
Ama ben yurt dışına kalıcı olarak değil de hani böyle geçici bir dönem tatil amaçlı gidip sonrasında Türkiye'ye geri dönüp Türkiye'den devam etmek istiyorum.
Evet.
Yani yurt dışına tabii şu an gençlerin yapabildiği, şey yapabildiği çözümü orada bulabildiği davranışları var ama orada da yani çok mutlu olduklarını zannetmiyorum.
Yok, önemliyiz. Evet.
Kolay değil. Yani yepyeni bir hayata başlıyorsunuz. Oranın kültürü, oranın disiplini, bizde maalesef biraz disiplin anlayışımız zayıf.
Farklı.
Orada yani gerçekten olağanüstü disiplin, özellikle Almanya'da, değil mi?
Hmm.
Bademler'de de çok Almanyalı var.
Evet, evet.
Fakat ne ilginçtir ki oraya giden insanlar oraya uyum sağlıyorlar. <laughs> Oradaki disiplini buraya getiremiyorlar.
Getiremiyorlar, evet.
Neden?
Burasıyla orası birbirinden çok farklı, yaşayış olsun, kültür olsun. Türk kültürü, yaşayışı, disiplini yurt dışına entegre edilemiyor. Yani yurt dışındaki Türkler de kendini oraya adapte etmek zorunda kalıyor. Çünkü buradaki kültürünü oraya götürmekte çok zorlanıyorlar doğal olarak. Aynı şekilde yurt dışından gelenler de oradakini buraya getiremiyorlar. Çünkü burada alışkın olunan bir düzen olduğundan ötürü.
Ama mesela adam yazın geliyor, gurbetçi. Ondan sonra arabaya bindiği andan itibaren çöpünü atıyor,
Evet, tamamen <laughs> yerli oluyor.
ışıklara uymadan geçiyor.
<laughs>
Yani bu yanlış.
Ben bunu şey olarak düşünüyorum açıkçası. Yurt dışında olan insana saygıyla Türkiye'de insana saygı.
Hmm.
Çünkü sonuçta yurt dışında çöpü dışarıya atmamak hem çevreye hem de çevreyi temizlemeye çalışan insana saygıdan doğan bir şey.
Atamaz.
Ama Türkiye'de böyle bir saygı yok.
Ama genelleme de doğru değil. Yani bu işi dikkat eden insanlar da var.
Çoğunlukta diyelim.
Evet.
Yani burası Türkiye deyip her şeyi şey yapmak, kabullenmek doğru bir şey değil. Niye ayak uyduramıyoruz? Niye disiplin olamıyoruz?
Evet.
Yani disiplin kötü bir şey değil yani.
Değil.
Disiplin kural demek. Yani kurallara uyarsa, hani bir laf vardır. Herkes kapısının önünü süpürürse her sokak temiz olur.
Evet. Sokak temiz kalır.
Yani bu sorumluluk ve bilinç gelişirse bu iş için çalışan pek çok insanı tasarruf etmiş oluruz aslında.
Evet.
Değil mi? Tasarruf ederiz. Yani niye bakıyorum İzmir çevresinde çok şükür son zamanlarda artık biraz daha dikkat ediliyor. Olağanüstü çöp sorunları oluyordu. Görüyorum. Çöpler alınıyor. Fakat insanımız geçen gün kapımın önünde benim de şey var. Çöp kutusu. Yani çöp kutusu var, yere koyuyor adam. Çok ilginç. Çok ilginç. Yani çöp kutusuna atacağı torbayı çöpün kutusunun yanına koymuş. Oraya atmıyor.
Ve oraya kediler, köpekler bilmem neler geliyor. Hele hele bu yaz zamanı. Yani insanımız da bu disipline kesinlikle alışması lazım. Şimdi Erol'cum, sen bir Z kuşağı olarak eğitimini sürdüren, sürdüremeyen gençler var. Ya da sen neler öneriyorsun ülkemiz için? Yani ben Z kuşağı olarak şunları istiyoruz biz. Şunlar olmalı. Bu olursa daha düzgün olur Türkiye diyebileceğin var mı?
Var hocam, olmaz olur mu?
Söyle lütfen.
<laughs> Ben 11. sınıftan beri düzenli olarak hep eğitim sisteminin bozuk olduğunu savunurum ve bunu da savunmaya devam edeceğim. Çünkü Türkiye'deki eğitim sistemi eğitime dayalı değil. Köleleştirmeye dayalı bir sistem. Günden güne müfredat azaltılıyor. Müfredat azaltıldıkça yetişen öğrenciler, atıyorum mühendisler için integral dersi kalktı mesela matematik konusunda.
Ya, evet, evet.
Konuşmam gerekirse ki kendi dalım olduğu için daha rahat konuşabiliyorum.
<clears throat> Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Bir mühendis olacak, mühendis adayı lisede integralin temelini görmeden üniversiteye geçmek zorunda kalıyor şu an. Hem üniversitedeki akademisyenlerimize yük oluyor hem de öğrenciler eksik bilgiyle üniversiteye geçtiği için yapılarımız daha da kötüleşiyor. İşte ne bileyim fabrikalardaki aletlerimizin bozulması artıyor. Hani işin kalitesi düşüyor.
Evet, teknik eleman da olmuyor, değil mi?
Ki bu sadece teknik eleman olarak da. Hı hı. Ki bu sadece mühendislik dalında da değil. Aynı şekilde mimarlar için de çok büyük sıkıntılarımız var.
Tabii, tabii.
Hani eğitimin kalitesi günden güne düşüyor, düşürülüyor ve bu bizim yaşam kalitemizi etkiliyor doğal olarak.
Evet,
Çünkü yetişen nesil bizim yaşam kalitemizi iyileştirmek için yetişiyor. Kendi arada zeki olup sıyrılıp kendini yurt dışına atan kesimi saymıyorum.
evet,
Çünkü yurt dışına atan kesimin zaten Türkiye ile işi yok. Burayla işi, buranın kalitesinin kalmadığını fark ettiği için. Ama elimizden gelen bir şey de yok. Çünkü bu eğitim sistemi bir iki nesil sonraya ancak değişebilecek bir sistem artık. Tek tak diye değiştirilebilecek bir sistem değil.
evet. Peki kısa vadeli çözümün var mı? Yani neler olabilir kısa vadede?
Kısa vadeli çözümüm var ama hocam söylemek istemiyorum.
<laughs> Neden? Sakıncalı mı?
Evet. <laughs> Hepimiz için sakıncalı. <laughs>
Neyse bana sonra aktarırsın. <laughs> Evet Cennet, sen ne demek istersin? Senin gibi zor koşullarda olup da hayat mücadelesi sürdüren kadınlarımıza, kızlarımıza, gençlerimize ne demek istersin?
Şöyle bir zaman her şeyin bir şekilde bayanlar kendi işlerinde kooperatifleşip, birleşip bir şeyler mutlaka el ürünleri, özel ürünler mutlaka yapabilirler. Onun peşinden gitmeliler. Sonra evde bir takım kendi işlerini yapabilirler. Örneğin ben bundan sonra şeye geçeceğim. Tamamen masrafsız geri dönüşümden kilimler yapacağım hocam.
Aa, o çok güzel.
Evet. İşte eski kullandığımız, kullanmadığımız perdeler, penyeler, çarşaflar, onları kesip iplik halinde dokumalar yapacağım hocam. Ondan elimde yoktu, getiremedim.
Eskiden bizim çocukluğumuzda memlekette annem yaz tatillerinde bütün Penyeleri, giysilerimizi böyle keserdi.
Evet, çok çaput örgüler yapılıyordu hocam. Hı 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 hı. Evet, evet, evet.
O eklenir. Onu dokuma mahallede de vardı öyle.
Evet, evet. Benim de tezgahım var.
Çaput kilim denir ona.
Çaput kilim yapacağım hocam.
Hatta onlar toz geçirmez.
Evet. Eskiden divanların üzerine yapılırdı, bilir misiniz divanların üzerinde?
Öyle bir özelliği var divanların üzerine. Evet, evet.
Şimdi o biraz daha modernleşti. Masaların üzerine runner olarak yapılıyor. Araba koltuğu yapılıyor. İşte bir kişi iki tane öne, bir tane üçlü arkaya.
Hı. Geri dönüşüm.
Onların çok güzel çantalar, böyle modern çantalar yapılıyor hocam. Tamamen masrafsız. Tamamen değil de kısmen masrafsız hocam.
O çok güzel bir şey bak. Geri dönüşüm artık vazgeçilmez bir olay.
Bunu evet, küçük tezgahlarda evlerinde de yapabilirler.
Kaynaklar bitiyor çünkü.
Evet, bu benim işim olduğu için bunu örnek verdim ama daha bir takım birçok şeyler de vardır mutlaka. Bir de hocam gençleri kesinlikle ülkeyi terk etmeyelim, ülkemizde kalalım. Ülkemiz bizim için çok önemli, çok güzel. Tamam, birçok eksiklikler var ama siz ve biz burada kalarak bunları hep beraber düzelteceğiz diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Kesinlikle tatile gidelim, gelelim imkanlar doğrultusunda ama memleket bizim, memleketimizi terk etmeyelim diye düşünüyorum.
Bravo.
Güzel gençlerimize buradan.
Bravo. Son söz olarak söylemek istediğiniz başka bir şey yoksa?
Teşekkür ederiz hocam. Bize bu imkanı verdiğiniz için çok sağ olun hocam.
Katıldığınız için ben çok mutlu oldum.
<chuckles>
Çok teşekkür ederim. Bir matematik temelin matematik öğretmenliği ama başka alanlarda tabii ki bir şeyler yapacaksın.
Bilim adamlığı diyelim hocam. Bilim adamlığı.
Bilim adam. Bravo.
Evet.
<laughs>
Bravo.
Matematik profesörü de olabilir.
Canım benim.
Tabii ki.
<chuckles>
Bir programın sonuna daha geldik. Güzel bir programdı sanıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Bundan sonraki programımıza katılmak isteyen olursa, öğrencilerimden veya kendisini tanıtmak isteyen <clears throat> gençlerimiz olursa programa davet edelim. Ve bugün için çok teşekkür ederim. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.